Crypto Vadi YouTube kanalından herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber asterdex adlı projeyi inceleyeceğiz. İsterseniz lafı uzatmadan projeden bahsedeyim sizlere biraz. Aster, merkeziyetsiz türev piyasaların geleceğini inşa etmeyi hedefleyen yeni nesil bir perpetual borsası olarak öne çıkıyor. 2024'ün sonunda Asterus'un APX Finance ile birleşmesiyle ortaya çıkan bu yeni kimlik yalnızca bir isim değişikliğinden ibaret değil, aynı zamanda merkeziyetsiz finans dünyasında kalıcı sözleşmelerin ve varlık kullanımının yeniden tanımlandığı güçlü bir dönüşümü simgeliyor. Aster'ın vizyonu güvenliği, performansı ve kullanıcı odaklı tasarımı bir araya getirerek DeFi deneyimini daha basit, verimli ve erişilebilir hale getirmek. Asterus'un yüksek getirili ürünlerini ve Apex'in güçlü perpetual işlem altyapısı artık tek bir çatı altında birleşerek hem yatırımcılar hem de traderlar için sürtünmesiz ve kapsamlı bir ekosistem oluşturuyor. Perpetual sözleşmelerinin çok zincirli yapısı Aster'ın temel ürünü olarak öne çıkıyor. 2024'ten bu yana merkeziyetsiz perpetual borsaların aylık yüz milyarlarca dolarlık işlem hacmine ulaştığı göz önüne alındığında Aster yüksek kaldıraç, gizlilik ve çift modlu işlem deneyimiyle bu devasa pazarda önemli bir pay elde etmeye hazırlanıyor. Yeni kimliğiyle tamamen bu alana odaklanan proje kullanıcılara güçlü, şeffaf ve tam anlamıyla merkeziyetsiz bir türev ticareti deneyimi sunmayı hedefliyor. Aster kullanıcıların farklı ihtiyaçlarına cevap verecek 3 yenilikçi işlem modu ile öne çıkıyor. Perpetual mod yani Pro, derin likidite, düşük işlem ücretleri ve gelişmiş araçlarla profesyonel seviyede perpetual ticaret deneyimi sağlıyor. 1001x modu zincir üstü likiditeyi kullanarak tek tıkla MEV'e dayanıklı perpetual sözleşme işlemleri sunuyor. Spot modu ise yine derin likidite ve düşük maliyet avantajı ile gelişmiş araçların birleştiği bir spot ticaret ortamı yaratıyor. Bunun yanında Aster Earn çatısı altında Asterus'tan miras kalan popüler getiri ürünlerinde devam ediyor. ASBNB isimli BNB Liquid Staking ve türevi USDF getiri sağlayan stablecoin kullanıcılarının kazanç elde etmeye devam etmesini sağlıyor. Projenin yol haritası da dikkat çekici yenilikler içeriyor. Sıfır bilgi ispatları özel olarak geliştirilecek bir Layer 1 blockchain ve zincirler arası işlem akışını otomatikleştiren niyet tabanlı bir sistem Aster'ın sunduğu deneyimi daha ileriye taşıyacak. Tüm bu vizyon Aster'ı yalnızca bir borsa değil, merkeziyetsiz finansın geleceğini inşa eden kapsamlı bir ekosistem haline getirdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Kernel, Venus, YieldNest, PancakeSwap, Hyperbot tarafından da destekleniyormuş ve bunun gibi büyük firmalarda destekliyormuş görmüş olduğunuz gibi. Toplam trading volümleri 923 milyar dolar civarında, 3 milyon kullanıcıları varmış ve 260 milyon dolarlık bir yatırım varmış arkadaşlar. Bu kısımda bulunan QR kod üzerinden sizler de indirerek Android cihazlarınızda kullanabiliyorsunuz. Google Play Store üzerinden indirebiliyorsunuz arkadaşlar.
Üst kısımda görmüş olduğunuz 1001x kısmından da faydalanabilirsiniz sizler de. Ayrıca cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Bu kısımdan istediğiniz herhangi bir cüzdan veya e-mail adresiyle bağlanabiliyorsunuz. Dilerseniz spot işlemlerinizde bu kısımda bulunan spot kısmından kullanabilirsiniz. Buradan istediğiniz kripto parayı seçiyorsunuz. Daha sonrasında işleminizi de buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca kendi içerisinde bir referans programı da barındırmakta. Bunu sizler de kullanarak arkadaşlarınızı davet ederek kazanç elde edebilirsiniz. Rewards kısmındaki görevleri tamamlayarak da bu kısımdaki ödülleri elde etme şansına sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizler de projeyi daha yakından takip etmek istiyorsanız Aster'ı Twitter hesaplarınızdan takip edebilirsiniz. Güncel bir şekilde paylaşım yapmaktalar görmüş olduğunuz gibi. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu bu kısma kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda kesinlikle yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını belirtmiş olalım. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.